Şunu Egecan diye bağıracak.
Şu an az önce yani Egecan'ın evinden çıktım. Şu anda Moda sahildeki maid etkinliğine gidiyoruz. Ege yanımda. Eşyalarımı taşıyor. Aferin ona. <laughs>
Dur bir dakika. Bu kedi Müslüman. Pis pis pis.
Şimdi domuz eti veriyor kediye. Bakalım yiyecek mi? Korktu.
Diğer kedi yemedi.
Kedi Müslüman domuz eti yemedi.
Oha oha yutmadan.
<laughs>
Yutma.
Kanka küçüğü de ver ya, yazık.
Heh.
Domuz eti. Yesin.
Domuz eti mi istiyorsun?
Müslüman değilmiş bu kedi. Ay. <laughs> Al sen de ye.
Al. Vallahi domuz olsa ben de böyle atardım. Al kanka.
<laughs>
Alsana. <laughs>
Ya veriyorsun bir lokma bir şey.
Bence o da istiyor. <laughs>
Şu an Bağdat Caddesi. Yaşlı amcalar müzik yapıyor. <laughs>
Hem müzik yapıp CD satıyorlar biliyor musun?
Ha, çok tatlı. Ay şu arabaların güzelliğine bak. Ay bak şunlara bak.
<laughs>
Sıra olmuşlar kaplumbağa araba. Hala yiyor. <laughs> Bir yeme şeklidir o Ege.
Hı?
Nasıl bir yeme şekli? Evet arkadaşlar şu an dolmuş.
İki kişi uzatabilir misiniz? Pardon. Şöyle bir. Pardon.
<laughs>
İki kişi kare. Kare.
Arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Sahil. Sahildeyiz. İskele. Şimdi Moda 2'ye doğru yürüyeceğiz. Bayağı yürüyeceğiz diye hatırlıyorum.
Sıcak.
Evet. Sıcak. Şu anda geldik ama ben sıcaktan öleceğim.
Biz sıcaktan ölüyoruz.
Böyle hizmetçiler var. Çok şeker. Böyle Eylül modisi duydum. Böyle sevimli, şirin şeyler.
Kanka.
<laughs> Selam.
Sen çok şirinsin. Sana sarılabilirim.
Teşekkür ederim sana.
Tanıdım bak uzaktan koşuyorum.
Dolaşıyor arabası da. Teşekkür ederim.
Oraya gitme kanka.
O zaman çevreyi size göstereyim. Diyor.
Saçın çok sevdi galiba. Okey.
Yalnız fotoğraf değil, video çekiyorum. Bir şey yapabilirsiniz, dans edebilirsiniz falan. <laughs>
Tamam.
Kimse tanıyamıyor.
Ortamın şekli. Video yalnız.
Niye o kadar yakın? Niye o kadar yakın?
Vloguma koyacağım.
Niye o kadar yakın? Yakın çok yakın.
Çok şeker değil mi? Gözlere bakın. Utandın.
Niye şeker çok çok bir utandım kımıldıyor.
Utandın değil mi? Çekiyorum yani.
Video çekiyor zaten. Ha.
Ama güzel poz var. Bir daha yapabilirsin hadi.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Zoomluyorum.
Vlog falan mı şey yapıyorsun yoksa?
Zoomluyorum. Selam Tuğba.
Vlog falan mı çekiyorsun yoksa?
Vlog çekiyorum.
Ha tamam, selam, dur bekle. Şey yapayım. Ben Horoz, daha önce bu insanla video çektik. Bana abone olun. Abone için twerk yapayım mı?
Yap hadi, twerk yaparsan olurlar.
My milkshake brings all the boys to the yard.
<laughs> Abi çok...
Bunu oldum artık 100.000 aboneyim abi.
Tamam.
100.000
Merhaba Furkan. Benim konser arkadaşım.
Ne haber?
Harika görünüyorsun bugün. Ne oldun bugün?
Böyle geldik konuşalım.
Şey işte Kazuma var ya, bu Tanrı'nın hizmetçisi. Bishamon'un.
Ve hani bu sıcakta çok faydalı bir şey var elinde.
Aynen.
<laughs> Harika.
Lazım.
Twerk, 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 twerk.
Geldi.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar Ege'nin dövmesi. Yani dövme yaptırmıştık beraber. Video izlemiştiniz ve şu an Ege'nin dövmesi soyuluyor. Göster bakayım.
Çünkü krem sürmüyorum.
Evet. Krem sürmesi lazımdı bir hafta ama sürmedi.
Şimdi görevimiz eczane bulmak.
Şimdi etkinlikten çıkıp krem almaya gidiyoruz.
Issız bir yerde.
Ve bu ıssız yerde eczane nasıl bulacağız?
Buluruz.
Ege'ye Bepanthen aldık. Şimdi Starbucks'tayız. Yeni bir şey deneyeceğim. Ege, bunların adı ne?
Söyleyemiyorum ama white chocolate mocha.
White chocolate. Beyaz çikolata yani.
Aynen.
Etkinlik alanına geri dönüyorduk fakat böyle bir şey fark ettik.
Çok güzel bir açıklaması lazım.
Kim ayakkabılarını böyle bir yere bırakır?
Ve yeni gibi.
Neden? Sanki havaya uçmuş adam ayakkabıları kalmış gibi. <laughs>
Ne?
Video, video. Video, video.
Ha videoymuş.
Evet, video.
Korkuyorum, bir şey yap.
Abi ünlü oldun mu? Abi ben ünlü oldum. Ya ben bunu yerim ya, bu çok tatlı bir çocuk. Tamam Eylül, o kadar fazla odaklanma, utandım şimdi.
Bir Rus bize yetmezken iki Rus oldu.
Haydi.
Привет, как дела?
Нормально, вот вас.
Передавай привет.
Привет всем.
Привет, YouTube.
Привет. <laughs> Что я буду сказать сейчас?
Бараны.
No. <laughs> Hayır. Yaz önce.
Ay gel beraber açalım hadi. Böyle meme açıp ilgi çeker ya. Dekolte dekolte. Unika.
Gerizekalı Ege'nin bisiklet maceraları. <laughs> Ne yapıyorsun?
Meme açayım mı arada?
<laughs> Ya.
Abi sen sürme ya, elleri bakkaldan mı olur mu?
Ege çok şekilsin.
El sallayayım mı?
Salla.
Abi düşse ne gülerim ya. Düş.
El salla.
Düş. Düş.
Havalı hareketler yapayım mı?
Yap, havalı hareketler yap.
Hava. Hava. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu.
Kafayı da sallamıyoruz ki sen de. Ruslar kafa sallar.
Bao bao.
Ben.
4, 3, 2, 1, başla.
El bükmek yok ha.
Eren. Dur bırak bırak bırak.
Davay davay.
Şimdi gel, dur dur dur. Dur dur dur. Rus'tu.
Aa, sıçtım galiba, bir dakika.
Gel bir gel.
Telefon nerede?
Oo.
Telefon nerede? Yerde. Bak kıpkırmızı oldu.
Oha Ege.
Rus hadi.
Hadi Ege.
Rasbi! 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 Oğlum kramp girdi.
Anasını sik.
Hadi Ege, Ege, Ege. Ege hadi.
Oğlum bayılacak bayılacak. Öldü amına koyayım.
Rus. Ben de
Pozlara bakın, pozlara.
Ne yapalım biliyor musun? Bak ciddiyim. Gel senle düzgün bir şekilde masada yapalım. Ama bana yenilen 20 liralık menü ısmarlasın. Kabul mü?
Şu an yemek yemeye gidiyoruz ve ayakkabı hala orada.
Üstünden 4 saat geçti.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye geldik. Ege'nin saçları çok hoş değil mi? Aşık oldum.
Zamanı geldi.
Neyin zamanı geldi Ege?
Piercing. Ay şey, dövme.
Dövmeyi tazeliyor. Dövme bakımı.
Dövme bakımı daha yeni başladım yapmaya.
Şimdi arkadaşlar yemek alıyorlar. Birazdan oturacaklar buraya. Yemek yedikten sonra internet kafeye gitmeyi düşünüyoruz. Öyle bir şey. Ege çok tatlısın. Ya. Ege baksana bir.
Burası Pamukkale.
Burada yemek yedik az önce. Şimdi internet kafeye gidiyoruz.
Ve Charmander'ımız var.
Bana verme.
LOL keyfi yapacağız.
Tamam. Hadi gidelim.
<laughs> Eylül LOL oynamaya geldi. Eylül. Buradayım. El salla. Sallamadı. Ne haber? Ne haber?
Davet atıyorum, gelin.
Takmadı.
Bir şey diyeceğim şimdi, kim kimi alıyor ona göre.
Eylül. Bol şans. Rica ederim kanka. Arkadaşlar ben şunun kamerasını çözemedim ki. Netleştirmesine falan. Çok karışık.
Tamam ya, herkese.
Ay. Tamam. Güzel. Keşke kamera Sony olsaydı. Tamam Eylül, çektim. Çok tatlı çıktı. Arkadaşlar bakın ne kadar sinirle bakıyor. Kesinlikle hepsini izleyeceksiniz.
Eni'nin hangi kostümü seçeyim?
Ne?
Eni'nin hangi kostümü seçeyim? Hepsi var.
Hashtag var.
Hashtag. Ama ben gotik seviyorum. Ama hashtag seviyorum.
Bunu indiririm aşağı.
Eylül ne yapıyorsun? Dans et bakayım. Patlat.
Şarkı çalıyor benden.
Fena.
Pinke.
Arkaya bak, arkaya dikkatli bak.
Çok fena konsantre oldu. Ne yapıyor? Sinirli.
Gördün mü Afra abi? Bana
Bana bulaşmayın diyor.
Bota yardım gerekiyor mu? Ben de gelebilirim aslında.
Gelebilir misin?
Şu an gelebilirsin aslında. Şu an Minyon neyse.
Gelebilirmiş. Gelebilirmiş.
Şu an geliyorum bota.
Geliyormuş.
Oraya gelecekler lan şimdi.
Eko yok.
Gel gel şu karşıya çökelim gel.
Sorun yok.
Sorun yokmuş.
Geliyor geliyor.
Kafası hariç yani hiçbir şey olmaz ama kafası kocaman.
Kafası kocaman. Sırf bu yüzden.
İnternet kafeden çıktık arkadaşlar. Şimdi 2 saat falan oynadım.
2 saat sonra çıktık yani.
Şimdi Kadıköy'deyiz hala. Egecan'ın evine geçiyoruz. Çok açız değil mi Ege?
Hiçbir şey yemedik.
Bir şey yemedik.
Sabah yedik o kadar.
Annen yemek yapıyor mu?
Sigara böreği yapıyor sabah.
O, sigara böreği. Arkadaşlar şu köpeğin masumluğuna bakın. Çenesine bakın. Ya. <laughs> Bak. Çenesi önde. Çirkin köpek yavrusu gibi. Ama çok şirin.
Kanka şunu taşımak ister misin? Sırtımı hissetmiyorum. Kanka kalksan.
Egecan'ın annesinin mükemmel yaptığı yemeğe bakın. Cidden çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, uzun bir süreçten sonra bilgisayarım öldü ve video atamadık. Şu an Ege'nin bilgisayarlarını kullanarak birçok bilgisayarı var. <laughs> Yıllardır kullanmadığı. Onları açmaya çalışıyoruz ki video yükleyebilelim. Fakat Ege az önce <laughs> şu bilgisayarı çekti ve televizyon üstüne düşmek yerine kendini yere attı. Evet ve oda dağınıklığı. <laughs> Süper. <laughs> Harikasınız Ege Bey. Böyle devam edin. Çalış Ege, çalış.
Kanka yardım et. Ayağımı hissetmiyorum. Ayağımın üstüne koydum televizyon.
<laughs> O kabloyu takacaksın.
Kabloyu nasıl takacağım? Üçüncü kolu.
Hadi dikkat et.
Kanka koyamıyorum.
Sağ ol, yardım edeceğim, dur.
Evet, bu bilgisayarla işlerim iyi gidiyor. Ama şifreyi çözmem lazım. Eylül, senin işlerin nasıl gidiyor?
Patlayacak.
<laughs> Patlayacak mı? <laughs> Ben şifreyi kırmaya çalışacağım şimdi. Ama bu bilgisayarda bir umut yokmuş gibi gözüküyor. <laughs> Kız ağlıyor. Eylül bilgisayarı tam şurada. Yanıyor. Hala yanıyor. Acı çekiyor.
Ağlıyor.
İşte YouTuber odası.
<laughs> Tipik bir YouTuber.
<laughs> Televizyon bile yamuk duruyor. <clears throat> Evet, Eylül pes etti. YouTube işini bıraktı. Her şeyi bıraktı.
Emekli oldum.
Emekli oldu. Bakın, kapattı sert bir şekilde bilgisayarımı kırdı. Televizyon yerini taktı. Ama ben hala burada çabalıyorum. Bir umudum var benim. <laughs> Eylül hadi kalk.
Evet.
Hadi Eylül.
Bekliyorum, uzanıyorum sadece.
Evet. Ben de pes edeceğim.
Ha.